Herkese selam arkadaşlar. Bugün Bahçelievler'de ara sokaklardan bir tanesinde böyle Gaziantep nohut dürüm gibi bir yer var. Neyse, buraya etiketleme yaparım, görürsünüz. Oradan iki tane dürüm söyledik. Yani aldık, iş yerine geldik. Bir tanesi nohutlu tavuk dürüm. Bir tanesi de çıtır tavuklu dürüm. Bakalım nasıl? Bu nohut tavuklu dürüm. Yani hem nohut var hem tavuk var içinde. Nasıl ısıracağım, çok büyük. Nohut tadı biraz baskın. Nohut olmasaymış daha mı iyi olurmuş? Ne diyor? Ya aslında fena değil bence ya. Nohut evet biraz az olsaymış belki daha iyi olabilirmiş. Bir de çıtır tavuklusunu deniyorum. Onun da içinde patates var. O kadar büyük ki ısırması biraz zor. Yani doyurucu bayağı. Bence bu güzel. Ben de beğendim. Hadi. O zaman bize afiyet olsun.